Herkese iyi akşamlar. Ee, ben e, bütünleyici tıp e, uzmanıyım. Bütünleyici tıptan belki birazcık bahsetmem iyi olabilir. Beden, zihin ve ruh bütünlüğü aslında sağlıklı yaşam, e, iyilik hali, sağlıklı olma hali. Biz üç bedenden oluşuyoruz. Fiziksel bedenimiz, zihinsel bedenimiz ve e, ruhsal bedenimiz diye. E, bu üçünü birden dokunan aslında tedaviler e, bizi sağlıklı yapıyor ve sağlıklı olmaya devam etmemizi sağlıyor. Bunun e, bedenimizle ilgili bir kısmını ve aslında her üçünü birden birleştiren e, lifler çok önemli. Sisteminin yapısından bahsetmek istiyorum önce. Sağlıklı bir sindirim sisteminin nasıl işlediğini bilirsek eğer, e, daha sağlıklı hissetmek için yapabileceklerimizi de çok rahatlıkla e, aklımızda tutabiliriz. Bugün konu başlığı olarak dediğim gibi sindirim sistemi nasıl çalışır? Liften e, zengin beslenmenin önemi nedir? Ve fiber powder hakkında e, birkaç tane siz muhtemelen biliyorsunuz ama yine de üzerinden bir takım e, yapılmış çalışmalarla geçmek iyi olur diye düşündüm. Ve eğer olursa e, soru cevap kısmıyla devam edeceğiz. Şimdi burada e, benim e, özellikle üstünde genel bir sindirim sistemini görüyoruz. Sindirim sistemi birkaç ana bölümden oluşuyor. Bunlardan bir tanesi ağız ve dişler. İkinci bölüm e, yemek borusu ve mide. Üçüncü bölüm ince bağırsak, safra kesesi ve pankreas. Dördüncü bölümde karaciğer ve kalın bağırsaklar diye ayırabiliriz. Burada e, biraz sonra ayrıntısına gireceğiz. Çok önemli bir fonksiyon var. Yani iki önemli fonksiyon var aslında. Öğütme ve emilme. Ve tabii son olarak da atılma. Biz bugün daha çok e, öğütme kısmından bahsedeceğiz. İnce bağırsaklara kadar öğütme işlemi devam ediyor. Sonrasında öğütme işlemi artık olmuyor. Ve sağlıklı olmak, biz hep atılımdan bahsediyoruz. Fakat öğütme kısmı da sağlıklı olmak için çok çok önemli. Herhangi bir lokmayı biz ağzımıza attığımızda, yani hani bu bir fındık da olabilir, bir bonfile de olabilir, hani zor sindirilen, fark etmiyor. Yani sistem benzer bir şekilde çalışıyor. Tabii ki fındık yediğinizde e, salınan hormonlar, enzimler ve bunların miktarları bonfile yediğinizinkine çok benzemiyor. Yani miktarları ve çeşitleri farklılaşıyor ama sistem genel olarak benzer bir şekilde çalışıyor. Biz lokmayı ağzımıza attığımızda dişlerimiz ve dilimizle beraber daha çok mekanik bir sindirim oluyor. Tabii ki tükrük bezi ve onun içindeki enzimlerle enzimatik reaksiyonlar da var ama burada ağırlıklı olarak mekanik bir e, sindirim olduğunu görüyoruz.
Sindirilen, burada öğütülen gıdalar, e, ki emilim burada da var, dilimizin altındaki kılcal damarlardan e, direkt kanımıza geçen e, bir takım vitamin mineraller oluyor yediklerimizden. Ama ağırlıklı olarak öğütme işlemi alıyor. Daha sonra midemize geçiyor ve e, midede de asidik bir sindirim oluyor. Mide asidiyle beraber. Ee, özellikle proteinler burada sindiriliyor. B vitamini emilimiyle e, mide asidi ve mide çok bağlantılı bir organ. Arkasından ince bağırsağa geçiyor. İnce bağırsakta e, bakın bu C şeklinde görmüş olduğunuz yapı, e, yeşille gördüğümüz safra kesesi ve midenin arkasında e, özellikle şeker e, metabolizmasından sorumlu olan pankreası görüyoruz. İşte hem safra kesesinden hem pankreastan iki tane böyle kanal geçiyor ince bağırsağa akan. Buradan sindirim enzimleri ince bağırsağa geliyorlar ve burada da daha çok alkali bir sindirim oluyor. Yiyecekler burada bizim kimus dediğimiz böyle bir bulamaça dönüşüyor. E, ince bağırsakta da villus yapısı var. E, bakın e, buradan bir kesit aldığımızda parmaksı çıkıntılar görüyoruz. Bu parmaksı çıkıntıların içinde kan damarları var. Bakın kırmızı, mavi ve lens olarak da beyazla gösterilmiş. Bu parmaksı çıkıntıların başlıca görevi aslında e, içindeki gaytayı, yani kimusu e, tek yöne hareket ederek ileriye doğru attırmak ve en son kalın bağırsaklardan dışarı çıkmasını sağlamak. Şimdi burada bu parmaksı çıkıntıların sağdaki resimde böyle tek sıra bir hücre görüyorsunuz. Ee, bunlar da emilimi sağlıyorlar. Yani yediğimiz içtiklerimizden e, emilmesi gerekenleri kırmızı damarlar aracılığıyla alıp karaciğerimize gönderiyor. Mavi damarlar aracılığıyla alıp e, vücudumuzdan topladığı toksinleri de gaytanın içine bırakıyor ki dışarıya atılsın diye. Bu böyle bir sistem. Daha sonra kalın bağırsaklara geçiyor ve oradan da e, dışarı atılıyor. Şimdi burada da yine bu villusları, o tek sıralı hücreyi göstermiştim biraz önceki e, slaytta. Daha ayrıntılı bakıyoruz. Birazcık daha mikroskobik olarak bakıyoruz diyelim. İşte bakın o tek sıra hücrelerin e, üzerinde böyle sarıyla gösterilmiş tüycükler var. İşte beyaz bir alan var, mor bir alan var ve kırmızılar var. Sol taraftaki bölüm sağlıklı bir flora, mikrobiyota. Sağ taraftaki bölüm ise bozulmuş bir mikrobiyota. Aradaki fark şöyle, e, bakın o tüycükler sağ tarafta bozulmuş olan yerlerde kaybolmuşlar. E, tek sıra halinde olan hücrelerin araları açılmış. Bu beyaz olarak gösterilen yer mukus tabakasıdır. Sağlıksız olan tarafta yer yer azalmış. Morla gösterilenler e, probiyotikler, yani bize yararlı bakterilerdir. Onlar da azalmışlar. O yüzden de bu kırmızıyla gösterilen işte toksinler, zararlı mikroorganizmalar sağlıklı olan tarafta çok az e, kana geçtiği halde sağlıksız olan tarafta bakın bariyerler yok olduğu için bunlar bariyerler nasıl e, hızlı bir şekilde kana geçebiliyorlar. Çünkü onları tutacak bir şey yok. İşte bizim de sağlıklı bir bağışıklık sistemi için, sağlıklı bir sindirim sistemi için, aslında sağlıklı bir yaşam için sol taraftaki gibi olması lazım mikrobiyotamızın. Sağ tarafta gördüğünüz o sağlıksız mikrobiyota böyle çok kaba tabirle geçirgen bağırsak dediğimiz şey. Leaky gut denir, sızdıran bağırsak denir, geçirgen bağırsak denir ve birçok hastalığın temelinde bu durumun e, yattığını artık biliyoruz. Özellikle otoimmün hastalıkların, depresyonun, Alzheimer'ın, Parkinson'un e, temelinde sızdıran bağırsak, geçirgen bağırsak dediğimiz bu tablo yatıyor. E, o yüzden de bağırsak sağlığımızı e, güçlü tutmamız bütün sistemimiz açısından çok önemli. Burada yapacağımız şey şöyle bir şey. Eğer biz öğütme işini genel e, kavramlardan bahsedersek, ağzımızda tamamlamazsak, çiğneme ve öğütme işini düzgün bir şekilde yapmazsak, ince bağırsağa çok iş düşüyor. Yani bu biraz önce bahsettiğim dört bölüm, yani ağzımız, midemiz ve ince bağırsağımız özellikle bu üç bölüm, her birinin kendisinden sonraya e, aktarmakla yükümlü olduğu bir kıvam var. Yani biz ağzımızda iyice öğütmezsek lokmayı, midemiz daha fazla e, asit salgılayarak onu öğütmeye çalışıyor. Ve bir süre sonra tabii ki yoruluyor, kaynakları tükeniyor ve yeteri kadar asit üretememeye başlıyor. Ya da bu aşamada fazla üretilen asit işte bir takım reflü ya da gastrit gibi şeylere sebep olduğunda ve biz dışarıdan proton pompası ya da antiasitler aldığımızda mide asidi az e, salgılanmaya başlıyor ve burada da yeteri kadar öğütme işlemi gerçekleşmiyor. Ondan sonra bütün yük ince bağırsaklara, yani safra kesesi, pankreas ve ince bağırsağa düşüyor. İşte bu aşamalarda E, biz insülin direncini, işte safra kesesinde taş ya da çamurlaşmayı, karında şişkinlik ve gaz oluşumunu çok sık görmeye başlıyoruz. Çünkü bir süre sonra bütün bu yükü kaldırmaya çalışan bu ince bağırsak, safra kesesi ve pankreas da yoruluyor. Ve arkasından kalın bağırsağı onun beklediğinden daha yüksek kıvamla gitmeye başlıyor e, gayta içeriği. Ve o zaman kalın bağırsak bunu e, ilerletmekte sorun yaşıyor. İşte burada yine gaz problemleri, kabızlık, bazen kabızlık, bazen ishal gibi sorunları çok sık rastlıyoruz. Ve burada yiyecekler dibe çöküyorlar. Özellikle bu villusların dibine çöküyorlar. Şimdi bağırsaklarımız nemli ve havasız. Yani aslında dolabın içine e, yiyecek bıraktığımızda ve iki gün evden gittiğimizde o sırada elektrik kesilirse döndüğümüzde ne oluyorsa bekleyen yiyecekler de bağırsaklarımızda aynı şeye sebep oluyor. Burada çürüyorlar. Çürüdüğünde de metan gazı açığa çıkıyor. Yani aslında çoğunlukla yaşadığımız gaz problemini kaynağı iyi şekilde çiğneyemememizden kaynaklanıyor. Tabii ki temiz beslenme burada çok önemli, karbonhidrat içeriğinin düşük olması çok önemli ama sadece düzgün çiğneyerek, her lokmayı tükrüğümüzle bir kıvama getirecek kadar çiğneyerek ki bazen otuz kere kırk kere her lokmayı çiğnememiz demek. Bunu başarabildiğimizde bağırsağımızdaki gaz, şişkinlik problemlerinin de geçtiğini görüyoruz aslında. Ve ne oluyor burada bir çürüme olduğunda? Mantarların, parazitlerin, bize zararlı olan bakterilerin yaşaması için de bir zemin hazırlanmış oluyor aslında. Ve bu e, olumsuz ortamda da e, floramız bozuluyor ve bazıları geri dönüşümsüz olarak tüm sağlığımızı, yani zihin sağlığımız da dahil olmak üzere etkileyecek şeylere sebep oluyor. O yüzden de e, çiğnemek en önemli fonksiyonlardan bir tanesi bence ve sağlıklı bir sindirim sistemi ve bağışıklık sistemi için olmazsa olmazlardan. Burada lifler çok önemli. Yani liflerden zengin beslenmenin e, çok faydası var. Lifler ikiye ayrılıyor. Genellikle besinlerden alıyoruz ama hani biraz sonra Fiber Powder'da da anlatacağım gibi dışarıdan desteklersek de iyi olur. Çünkü yeteri kadar lif maalesef alamıyoruz. Suda çözünen ve çözünemeyen lifler var. E, Fiber Powder suda çözünebilen liflerden. Burada her e, bir çubukta, yani her bir pakette beş gram lif var.
Yeterli miktarda lif aldığımızda kalp hastalığına karşı koruyucu. Mevcut araştırmalar günde on iki ila otuz üç gram lifin kan basıncını düşürebileceğini, kan kolesterol seviyelerini daha iyi hale getireceğini ve kardiyovasküler, yani hem kalp hem damar hastalıklarıyla ilişkilendirilen enflamasyonu azaltabileceğini gösteriyor. Ve diyete eklenen her on gram lif kalp hastalığından ölme riskini de yüzde yirmi yedi azaltıyor. Çalışmalar bunu göstermiş. E, liften zengin beslenmenin kalp sağlığımız üzerine etkisiyle ilgili yapılmış birçok çalışma var. Özellikle L D L kolesterolü, yani kötü kolesterol dediğimiz kolesterolü e, daha kolaylıkla, yani emilmeden atılmasını sağlıyor. Kolesterolü düşürmekteki mantığı da bu. Tabii ki şeker çok önemli biliyorsunuz. Glukoz absorpsiyonu da, yani glukozun karbonhidratın emilmesini de azaltıyor. Bu nedenle lif açısından zengin bir diyet daha az kan şekerine dönüşen total karbonhidrat demek. Çünkü karbonhidrata aslında ihtiyacımız var. Fazlasına ihtiyacımız yok ve işlenmiş karbonhidrata da ihtiyacımız yok. Lifler e, emilimi azalttığı için e, total kolest- kan şekerine dönüşen kolesterolü azaltıyorlar. Böylece e, yiyecekler, yani yüksek lifli yiyecekler yavaş sindirildiği için yemek sonrası kan şekeri daha yavaş yükseliyor. Bu ne demek? Daha az insülin salınmasını sağlıyor demek ki bu da istediğimiz bir şey. Çünkü insülinin biz birdenbire yükselmesini, kanda yükselmesini istemiyoruz. Bu e, hem diyabet hastalığına zemin hazırlıyor, hazırlıyor hem de yağlanmanın artmasını, özellikle göbek çevresindeki organların etrafındaki yağlanmanın artmasına sebep oluyor. E, lifler gastrointestinal yolu, yani tüm sisteminde sağlığına iyi geliyor. Özellikle meyve, sebze ve tam tahıllılarda bulunuyor doğal lifler. Kalın bağırsakta mayalanıyor ve vücudumuzun kalsiyum gibi önemli minerallerin emilmesine de yardımcı oluyor. Yani burada da e, lifler, liften zengin beslenmenin e, kemik sağlığımız üzerindeki etkisine de şahit oluyoruz. Beşinci faydasına geçersek, e, vücut kitle indeksini azaltıyor. yetmiş bir bin kadın üzerinde on iki yıl boyunca yapılmış bir araştırmada e, aldığımız lifin yüzde kırk dokuz oranında obeziteyi azalttığı tespit edilmiş. Yine çok önemli konulardan bir tanesi de biliyorsunuz probiyotikler, yararlı bakteriler. Yararlı bakteriler de yine lifli besinlerden çok e, hoşlanıyorlar. Biz sadece probiyotik alırsak e, bunun etkisi geçici oluyor. E, aldığımız probiyotiklerin bağırsağımızda yaşamını devam ettirmesi için de onları iyi bir şekilde beslememiz gerekiyor. Destekler.
Peki günlük ne kadar lif almalıyız? Yani burada da aslında her şeyde olduğu gibi bir denge söz konusu. Çok fazla ihtiyacımızdan fazla aldığımızda da bir takım sorunlara, e, sorunlarla karşılaşıyoruz. Burada şöyle bir oran var. Hani çok kalori hesabı yapmıyoruz artık ama hani aşağı yukarı e, yediklerimizin kalorisini biliyoruz yine de. Yediğimiz her bin kalori için yaklaşık on dört gram besinsel lif öneriliyor. Bu çoğu yetişkin e, kadın için yirmi beş gram, erkek için ise otuz sekiz gram anlamına geliyor aslında. Çoğu sebze, meyve ve tahılda porsiyon başına iki üç gram besinsel lif bulunuyor. Mesela pişirilmiş kuru fasulye ve bakliyatlarda kap başına on on beş gram besinsel lif bulunuyor. Bu yüzden aslında dışarıdan desteklememiz de sağlığımız için iyi bir şey yapmamız anlamına geliyor aslında. Fakat lif kısmını, yani besinlerden aldığımız lif kısmını artırmamız gerekirse de genelde meyveleri hani suyunu içmek yerine kendisini tercih edebiliriz. Kabuklarıyla yenilen meyveleri soymadan tüketebiliriz. Haftada bir ya da iki kez mutlaka kuru baklagil e, tüketebiliriz ama bunu mutlaka e, filizlendirerek yapmaya çalışalım. Çünkü e, bakliyatların etrafında, baklagillerin etrafında fitik asit diye bizim sindiremediğimiz ve enflamasyona sebep olan bir madde var. Filizlendirdiğimizde bu e, fitik asit azalıyor ve bağırsaklarımızdaki enflamasyona sebep olmuyor oluyorlar. E, salatalarımızda mutlaka haşlanmış mercimek, barbunya gibi tahıllar ekleyebiliriz. Tahılların kepeği ayrılmamış tam taneli olanlarını tercih edebiliriz. E, kahvaltı için de e, tahıl gevrekleri, yani mısır olanlar değil de tahıl ge-, e, gevreklerini ekleyebiliriz. Bunlar liften e, zengin günlük e, beslenmemize dahil edebileceğimiz e, besinler. Besinsel lif, kilo almayı biraz önce zaten e, söyledik. Kilo almaya karşı da koruyucu. Slaytımın yeri değişmiş. İnsan vücudu liften hiçbir enerji ve kalori almıyor. Kalorisiz bir şey. Bu nedenle lif açısından zengin besinler yediğimiz zaman e, bizi doyuruyor ancak bir kütleye de dönüşmüyor göbeğimizin etrafında ve göbek çevresi yağlanması biliyorsunuz kardiyovasküler sağlığımız açısından çok önemli. E, direkt e, kalp ve damar sağlığımızla bağlantılı bir yağlanma oluyor vücudumuzun diğer taraflarındaki yağlanmalara kıyasla. Buraya kadar özetlemem gerekirse lokmaları çiğnememiz çok önemli, egzersiz yapmamız çok önemli, iyi bir gece uykusu çok önemli, sağlıklı olmak ve e, bağışıklık sistemimizin artması için. Burada on bir buçuk gibi yatıp, e, çünkü melatonin salınımıyla çok bağlantılı uyku ve e, uykuda antioksidan mekanizmalar devreye giriyor. Aslında uykumuzda detoks oluyoruz. Hatta çok iyi uyuduğumuzda belli bir süre sonra e, uykuda kilo veriyoruz.
Bunun için de daha bir, iyi bir uyku için de aslında e, yapılacakları söylemem gerekirse en başta iyi bir uyku aslında sabahtan başlıyor. Yani sabah yataktan kalkar kalkmaz ilk yapacağımız şeyin gün ışığı görmek olması lazım. Bunu yaptığımızda yani e, saat kaç diye hani telefonumuza veya mavi ışık saçan bir şeye bakmadan önce perdeleri ve camı açıp direkt gün ışığına baktığımızda böbrek üstü bezimiz uyarılıyor ve buradaki kortizol seviyesi düşüyor. Ee, ve bizi akşam uykusuna hazırlıyor bu yaptığımız hareket. Bir saat gibi bedenimizi kuruyor. Onun dışında melatonin salınımı çok önemli. Biz biliyoruz ki ışıkla direkt bağlantı halindeyiz. Melatonin mavi ışıktan hoşlanmıyor. Özel, mavi ışık işte telefonda, tablette, bilgisayarda, televizyonda var. Buralardan yayılıyor. Ve akşamları bunların karşısında geçirdiğimiz zaman e, bizim e, uyku kalitemizi çok etkiliyor. Melatonin salınımını etkiliyor. Melatonin şöyle önemli. Çok önemli bir antioksidan ve biz mesela kanser hastalarında çok yüksek doz melatonin veriyoruz. E, bütün vücudu detoks yaptığı için anti-aging de çok önemli. O yüzden uyku da önemli. E, fakat çok da vazgeçemiyoruz televizyon, tablet ya da e, bilgisayarlardan. En azından kırmızı ışık altında otur, oturmak mümkün olabilir. Yani bir yandan aydınlatmaya takacağımız basit bir e, kırmızı gece lambası biz otururken e, melatonin salınımına e, vücudumuzu hazırlamaya başlayabilir. Onun dışında yatmadan bir yarım saat önce bütün bu her şeyi kapatıp e, kendimizi birazcık daha yavaşlatacağımız şeyler yapabiliriz. Ilık bir duş olabilir, kitap okumak olabilir, işte hafif bir müzik dinlemek olabilir, ışık yerine mum ışığı olabilir. Hani sizi ne rahatlatıyorsa, ne sizi yavaşlatıp uykuya hazırlıyorsa bu olabilir. Yatak odasını mutlaka sadece uyku ve romans için kullanmak lazım. Yani orada iş yapmak, bir şeyler yemek de yine gece uykusunu e, bozuyor e, ilerleyen zamanda. Bir de zihin frekansımızı arttırmak olabilir. Yani bir takım düşüncelerden dolayı uyuyamıyorsak, aklımıza takılan bir şeylerden dolayı lavanta uçucu yağı burada çok faydalı olabilir. Hani yastığımıza damlatacağımız birkaç damla lavanta uçucu yağı da uykuya dalmamızı kolaylaştıracaktır. Yani uyku e, beslenmeden bence çok daha e, önde bir kavram. O yüzden iyi bir gece uykusu çok önemli.
Stresi artık konuşmuyorum bile. Stresi e, mutlaka azaltmamız lazım. Burada aslında stres dediğimiz şey karşılanmamış ihtiyaçlarımız. Strese girdiğimizi anladığımızda o an neye ihtiyacımız olduğunu, neden strese girdiğimiz, yani hangi ihtiyacımızın karşılanmamasının bizi e, strese soktuğunu fark edip belki bunu doğru ifade etmek ya da doğru kaynaklardan e, ihtiyacımızı e, sağlamaya çalışmak zihinsel olarak iyi bir adım olabilir. Temiz beslenmek zaten çok önemli. E, bunu siz benden çok daha iyi biliyorsunuz ve bu Amway deneyimimizde zaten ara ara paylaşımlarda da görüyorum, paylaşıyorsunuz. Lifli gıdaları anlattı. E, su içmek, hidrate olmak çok önemli. Hani özel bir durumunuz yoksa eğer böbreklerle ilgili saat başı bir bardak su içmek çok önemli. Hani bunun da sağlıklı canlı su olması önemli. Zaten bununla ilgili de e, çok güzel bir ürünümüz var. E, o da e, benim değil sizin bana belki anlatacağınız bir konu. Ben sadece miktarla ilgili de burada bir tavsiye verebilirim. Ve detoks çok önemli. Yani önemli detoks organları e, idrar, işte e, bağırsaklar aracılığıyla e, her gün dışkılama, ter, soluk alıp vermek, e, karaciğer, lenf sistemimiz ve uyku. Bunları sağlıklı hale getirdiğinizde zaten e, toksinler birikmeyecektir ve e, hastalıklara e, bir kapı aralamayacaktır. Bütün bunları yaparsak eğer e, sağlıklı olma için çok önemli adımları atmış oluruz. Sonra benim anlatacaklarım e, bugün bu kadar. Umarım hızlı gitmemişimdir.